Hem gönül belediyeciliği yapıyoruz hem de şükürler olsun hizmet üretiyoruz. Allah'a hamdolsun on yedi ilçemizde bin altmış mahallemizin hepsinde izimiz var. Altyapısını yapmadığımız, asfaltını dökmediğimiz, tarlasına destek vermediğimiz, suyunu iyileştirmediğimiz Allah'a şükürler olsun hiçbir yer kalmadı desem bunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Amacımız kalite standartlarını yükseltmek. Bir yandan şehrin bugününü imar ederken bir yandan da geleceğini inşa etmeye gayret ediyoruz. Dağın heybetli ilçesi, tarih şehri Keles için bugün de atık su arıtma tesisinin temelini atacağız. Tesisimiz Keles ilçe merkezindeki Cuma, Çukur, Ertuğrul Gazi, Kirazlı, Küçükovacık, Sofular ve Yenice mahallelerine hizmet vermek üzere planlandı. Günlük yaklaşık on beş bin kişinin suyunu arıtma kapasitesine sahip bir tesis inşa ediyoruz. Beraber Allah ömür verirse buraya gelip giren suyun ne olduğunu, çıkanın ne kadar temiz, berrak olduğunu hep birlikte göreceğiz inşallah. Bunlar geleceğimize yatırım, bunlar yarınlarımıza yatırım. Rabbim en kısa zamanda kazasız belasız bitirmeyi, Kasım sonunda da açmayı nasip etsin diyorum.